Evet, bugün sizlere dolma kalemden kesik uçlu ve Osmanlıca'ya uygun nasıl kalem yapılır onu göstereceğiz. Kalemlerimiz çeşitli. Birkaç çeşit kalemimiz var. Bunlardan biz bugün şu kalemleri uçlarını kesmeye çalışacağız. Bunun için bir tane taşımız var. Yan tarafında da keçemiz var. Bu kalemin uçları iki tarafından alınması lazım. Ee, ilk etapta biz kalemin uç iki tarafının yuvarlak kısımlarını alacağız. Bunu fazla almamamız lazım. Burada uçlarında fazlalıkları tamamen alana kadar hafif hafif uçlarını almamız lazım. Ondan sonra bir miktar açı vermemiz lazım. Açı verdikten sonra uçları kestiğimiz kısımların ayrıca bir daha düzeltilmesi lazım. İlk etapta taşlamasını yapıyoruz. Ucunun parlatmasını yapıyoruz. Kaba bir şekilde daha sonra bunları tekrar ele alacağız. Şimdilik bu kalemimiz bitti.